Evet, TÜVTÜRK'e geldik. Muayenemize başlayacağız. Hadi bakalım. Kolay gelsin bana. Şimdi egzoz muayenesine gideceğiz. Unutmadan şu emniyet kemerlerini bir takayım. Bunların takılı olmasını istiyorlar. Hepsini bir takalım. Bunu unuturum şimdi, alırım. Muayene işlemlerimiz başladı. Hayırlı olsun. Öbür taraftan alacağım inşallah aracı. Arabayı bıraktım. Müsaade etmiyorlar video çekmeme. <laughs> Yavaş yavaş arka tarafa doğru yürüyorum. Gölgede biraz bekleyeyim. Acayip sıcak var. İnşallah sorunsuz geçeceğiz. Hayırlısı. Tekrar görüşmek üzere. Video çekmeme müsaade etmiyorlar. O yüzden biraz geriden şöyle çaktırmadan çekelim. Zeyrek içeride bana doğru yavaş yavaş geliyor adım adım. Hayırlısı. Gayet güzel tedbir almışlar. Direksiyon üstüne streç film kaplanıyor. Vites koluna streç film kaplanıyor. Koltuk tekrar kılıf geçiriliyor. Gayet iyi. TÜVTÜRK'te işimiz bitti. Çok şükür sıkıntısız, sorunsuz muayeneye geçtik. Zincirli Zeyrek'in bir hafif kusuru var. Sağ dikiz aynasının sinyal kısmı, o plastiği kırık. O yüzden arkadaş orayı görmüş, orayı yazmış. Bir de standart motor no okunamıyor bilgisi var. Şimdi yavaş yavaş gitme vakti. Aferin Zeyrek sana. Yüzümü kara çıkartmadın. Helal olsun abi. Çok şükür Zincirli Zeyrek'in TüvTürk muayene işini hallettik. Muayenesi bitti. Rabbim cümlesiyle kazadan beladan muhafaza eylesin. 2 sene kafamız rahat. Yalnız video fotoğraf çektirmiyorlar. 3 kere uyarı aldım. Abi çekme, abi çekme. Kaçak kaçak ufak tefek birkaç saniye, 3-5 saniye yine de çektim. Bugün de hayırlısıyla bu işi de hallettik.